Efsanevi boksör Muhammed Ali'nin ölümü sevenlerini yasa boğdu. Amerikalı boksörün doğum yeri olan Kentucky eyaletinin Louisville kentinde hayranları ünlü sporcuyu anıyor. Dünya ağır siklet boks şampiyonlarından Vitaly Klitschko, Muhammed Ali'nin boks dünyası için çok büyük bir kayıp olduğunu söyledi.
He's a legendary person.
O efsanevi bir kişi.
This was example for hundreds of millions of people around the world.
Dünya genelindeki yüz milyonlarca kişiye örnekti.
The person who did for sport, for boxing, more than anyone.
Spor için, boks için herkesten daha fazlasını yaptı.
Deep condolence for all relatives, and I want to say,
Tüm yakınlarına en derinden başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Muhammed Ali'nin hala hayatta olduğunu söylemek istiyorum.
his spirit, his idea is still alive in our heart.
Ruhu, düşünceleri hala kalbimizde yaşıyor. Dünyaca ünlü boksör spor tarihinin en büyük maçlarından birini yaptı. Şu anki adı Demokratik Kongo Cumhuriyeti olan Zaire'in başkenti Kinshasa'da da anıldı.
Niveau ya Congo,
Boks onun sayesinde Kongo'da değer kazandı.
image ya boxe
O çok sayıda genci boksa başlamaları için teşvik etti ve ülkemize olan ilgiyi artırdı.
donc na mboka na biso à l'époque, comme les Zaïre, apesi yango ampleur vraiment.
Muhammed Ali'nin ölümünün ardından hayranları sosyal medyada da sporcunun ünlü sözlerini paylaştı. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarımla aklım kesiyorsa ve yüreğim inanıyorsa başarabilirim sözleri bunlar arasında.